Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sizlere nasıl 32.000 büyülü eşyalar alacağınızı göstereceğim. Her eşyayı bunu kullanabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Komutlar serileri çok beğeniyor. Yani komutlar az bilinen şeyler falan. Hatta düzeltme çubuğu 1000 görüntülenmeye geçmiş, o yüzden sevindim. Şimdi arkadaşlar açıklamada vereceğim komutu gireceksiniz. Alıyoruz ve bize bir elmas kılıç veriyor arkadaşlar. Elmas kılıç 16.000 küsur vurması lazım. Şimdi şöyle hesaplanıyor vuruşu. Bedrock'ta 40.000 falan vurur bu da. Basacağınız level'ın işte 2'ye bölüyorsunuz sayısını ve 7 ekliyorsunuz tabii. İsterseniz bunu netherite yapabilirsiniz şöyle. Sadece arkadaşlar başka şeyler de göstereceğim. Yani sadece bir örnek yani netherite. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun netherite'ı da geldi. İsterseniz bunu atın, bunu alın. Önemli olan zaten oynama da yaparsınız. Birkaç komut da koyabilirim, bilmiyorum. Şimdi başka tür şeyler de deneyelim. Mesela şöyle bir uçuran çubuk yapalım kendimize. Nasıl yapacağız hemen göstereyim. Şimdi biz buraya bir stick yazacağız. Stick çubuk demek. Şimdi biz buraya tabi bunun ismini biz neydi ya? Ha, knockback. Arkadaşlar burada tamamen İngilizce. Knockback geri tepme. Her yani İngilizcesini bir tabi 32.000 fazla arkadaşlar. Biz bunu bir 3 yapalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuyor. İsterseniz bunun arkadaşlar oyun çok kastı, nedenini bilmiyorum. Hem videodayım diyor hem de oyundan dolayı olmalı komutlar açalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu istediğiniz level'dan basabilirsiniz. Arkadaşlarınızı falan şey yapmak için. Aşırı fazla uçuruyor yani mesela bu. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Mesela kırılmaz bir eşya yapmak istiyorsunuz. Bu her türlü bir eşya olabilir ama stick değil. Mesela biz bir elytra alalım. Elytra'nın bildiğiniz gibi durabilitesi çok az. Elytra şöyle seçelim. Sonra knockback değil arkadaşlar. Tabi bunları yapmak biraz sıkıcı gelebilir ama hani inşallah hani unbreaking kırılmazlık kaç verelim? 32.000 de vermek istemiyorum. Biraz oyun kastırıyor, o yüzden biz bir 3000 sanki çok almış gibi. Arkadaşlar bende texture pack var, ondan dolayı. İyi değil mi? Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırılmazlık 3000. Siz bundan ne kadar uçarsanız uçun neredeyse hiç kırılmaz. Hatta 32.000 de kırılmaz da. Şimdi biz mesela bir elytra değil de şu an full deneme yapıyorum. Mesela bir netherite kazma alalım. Netherite 6 pickaxe.
Unbreaking. Evet, doğru arkadaşlar, bunu biz bir isterseniz 30.000 yapalım. Gördüğünüz gibi elimizdeki kazma. Şimdi bir survival geçelim arkadaşlar. Bunu hiçbir türlü kıramazsınız yani. Zırh olursa eğer hani 32 binlik kılıçla vurunca falan olur. Kırılmazlık 3'te bile bildiğiniz gibi hani çok zor kırılırken bunun 30 binini düşünün bir de. Verimliliğin İngilizcesini hatırlamıyorum. Hatırlarsam eğer yaparım arkadaşlar. Haste hızlı kazmaydı ama verimliliği bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir türlü kırılmıyor bunlar. Ne kadar şey kırarsanız kırın. Bunlar arkadaşlar setleri de hani kırılmazlık basabilirsiniz. Böyle güzel bir netherite set falan. Şimdi biz bir creative geçelim. Mesela biz bir unbreaking basalım bir şeyleri. Şimdi gelelim arkadaşlar. Tüm her şeyi buradan yapacağız. Sen netherite pickaxe değil de mesela helmet yani kafalık alalım. Unbreaking 30.000 alalım. Takalım. Şunu at böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafalığımız oldu. Tabii şeyi de yaparız. Chest plate alalım. Elytra'yı da göstermek isterim ama hani çok uzun sürmesini istemiyorum. Chest plate. Hop. Yani şunu çıkarmamız lazım. Bunu da giy. Leggings'ti galiba. Sonra boots var. Full set yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bundan hiçbir türlü kıramayacaklar. Tabi arkadaşlar siz isterseniz protection. Hatta biz bir şöyle yapalım arkadaşlar. Kırılmazlığı nasıl yapsak şimdi? Bir bot da alalım. Bot. Birkaç şey daha deneyeceğim arkadaşlar. Ben de hani bot. Arkadaşlar full netherite set olduk diye geldi. Başarım ve çok ses geldi. Şimdi son bir şey daha yapacağız. Tamam mı? Chestplate'e geri gelelim. Bot, leggings, chestplate, evet. Protection diye mi yazıyordu ya? Protection. Protection. Bakalım. Arkadaşlar mesela böyle bir set yapabilirsiniz. Tabii ben şimdi full set yapmaya üşeniyorum. Ben yapalım ya. Zamanımız var. Leggings diyelim. Arkadaşlar full sete gerek yok bence de. Bir kısmı kırılmazlık, bir kısmı koruma olsun. Arkadaşlar çoklu basmayı başka bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Şimdi bu videoyu şimdi survival geçelim. Olmadı. Survival. Veya biz creative'de kalalım. Şimdi diyebilirsiniz siz hani bu kılıcı kanıtlı diye. Şimdi biz bir Wither çağıralım. Wither bilmiyorsanız eğer 300 canı var. Ender Dragon 200.
Gel lan buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt geberdi. Yani korumada da ölmeyeceğiz hiçbir türlü. İsterseniz bunu hızlı çekiş falan basın. Hani aklınıza gelen tüm büyüler basabilirsiniz. Her türlü eşya. Normalde mesela bir çubuğa bunu basamazsınız. Ama şimdi basabiliyorsunuz bu komut sayesinde. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tür Java bilgilendirici videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun belki Bedrock versiyonu falan da gelebilir ama bu sizin tabi beğeninize, like'ınıza bağlı veya hani aynı anda birkaç tanesini basmak. Dediğim gibi arkadaşlar Usta birleştirici oluyor mu bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Bu arada Discord sunucumuzu da açıklamaya koyarım. Kimse gelmiyor arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.